Merhaba arkadaşlar. Şimdi inkılaplardan başlayacağız. İnkılapları işlemeye başlayacağız. İlk olarak siyasi alanda yapılan inkılaplardan başlayacağız. Ee, şimdi siyasi alanda yapılan inkılaplara baktığımızda öncelikle e, saltanatın kaldırılmasından bahsetmemiz lazım. E, saltanatın kaldırılmasını biliyorsunuz, hatta birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı ilk inkılap olarak e, bilmemiz gerekiyor. Tarih olarak bin dokuz yüz yirmi iki tarihine denk geliyor. Şöyle yazalım. birinci T B M M'nin yaptığı ilk ve tek inkılap. Tek inkılaptır. Çünkü birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece neyi kurmuştu arkadaşlar? Ya da e, kurmuştu demeyelim de sadece Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmişti. E, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çok fazla inkılap yaptığını görmüyoruz ama ilk yaptığı inkılap saltanatın kaldırılması olmuş oluyor. Onu da hatırlarsanız e, Lon-, Lozan Konferansı düzenlendiğinde e, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de Osmanlı Devleti'ni çağırmışlardı. Bundan dolayı ara, yani iki hükümet arasında, iki grup arasında problem yaşanmasın diye ne kaldırılmıştı? Saltanat kaldırılmıştı. Burada zaten ne yapıyor? Bahsediyor. Ee, bir de arkadaşlar zaten hani aklımızda ne var? Milli egemenlik var, cumhuriyet var. E, doğal olarak cumhuriyet ve milli egemenliğe giden yolda saltanat bize ne olmuş oluyor? Bir engel teşkil ediyor. Doğal olarak engel teşkil ettiği için, bu yönetime ters düştüğü için, yani cumhuriyet yönetimiyle saltanatı eşdeğer kabul edemediğimiz için ne yapmaya çalışıyoruz? Saltanatı kaldırmak istiyoruz arkadaşlar. Özellikle bir de hani İstanbul hükümetinin e, milli mücadele aleyhinde bir sürü faaliyette bulunduğunu zaten önceki konularımızda iş-, işlemiştik. İşte bunlardan dolayı saltanat ne yapılacak arkadaşlar? Kaldırılacak. Ee, baktığımızda e, bunun yapılmasıyla beraber artık Cumhuriyet rejiminin önündeki engeller de ne yapılmış oluyor? Kaldırılmış oluyor. Yani bir de şöyle bir durum var. Yani biz bunu kaldırdık, artık Türk milletinin tek temsilcisi kim olmaya başladı? Türkiye Büyük Millet Meclisi olmaya başladı. Yani aslında Osmanlı Devleti'ni ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Hukuken ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani artık Osmanlı Devleti diye bir kurum ya da Osmanlı Devleti yok. Türk milletini kim temsil ediyor? Türk milletini e, Türkiye Büyük Millet Meclisi temsil edi-, etmiş oluyor. Tabii ki eğer biz Cumhuriyet'e geçersek, e, Cumhuriyet içinde öne-, Cumhuriyet için önemli bir inkılap yaparsak tabii ki de laik devlet anlayışı için de yine önemli bir aşama kaydetmiş olacağız. E, neden bu şekilde bakıyoruz? Şundan dolayı, yani şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Ee, eğer ki Cumhuriyeti gerçekleştiriyorsak, dinle devlet işlerini ayırıyorsak bu aynı zamanda laikliğe de hizmet olmuş oluyor. Doğal olarak laik devlet, e, anlayışında da yine yeni bir ivme kazanmış olacağız.
Şimdi bir de baktığımızda özellikle saltanat ne demek onu da yine de böyle bir hatırlatalım arkadaşlar. Veraset sistemi ile ilgili bir şeydi. Babadan oğula geçme sistemi diyebiliriz aslında buna. Ee, şimdi bunu kaldırdığınızda tabii ki de neye hizmet etmiş oluyorsunuz? Cumhuriyetçiliğe hizmet etmiş oluyorsunuz. Yine de bunu bilelim. Babadan oğula geçme olduğunu bilelim. Doğal olarak artık Cumhuriyete doğru yavaş yavaş ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi burada bir başlığımız var. Ankara'nın başkent oluşuyla ilgili. Hatırlarsanız temsil heyeti kendini Ankara'ya taşımıştı. Neden? Çünkü daha çok işte batı yakasına, batıdaki yaşanan savaşa yakındı. Biraz daha güvenli olarak kabul ediliyordu. Aynı mantık başkent olmasında da var arkadaşlar. on üç Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'yı resmen bir kanunla başkent ilan ediyor. Bazen sorularda çıkabiliyor şu kısım. Zaten bunu biliyorsunuz. İşte neden başkent oldu? Çünkü savunma açısından daha avantajlı. Türkiye'nin ortasında, ulaşım imkanları geniş ve doğal olarak arkadaşlar hani e, Ankara halkı ki biliyorsunuz Kurtuluş Mücadelesi'nde bile özellikle Kuvayi Milliye ruhunun canlandırılmasında, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir yere sahip bölge. Temsil heyeti birçok faaliyetini zaten buradan yürüttü. İşte bundan dolayı biz Ankara'yı ne ilan ediyoruz? Başkent ilan ediyoruz baktığımızda. Bir de şurada bir not var. Yani bu bir manidar bir olay. Yani artık İstanbul değil de Ankara'nın başkent e, ilan edilmesi artık bazı şeylerin de değişeceğini bize ne yapıyor? Gösteriyor. Bu açıdan da yine önemli kabul edeceğiz. Şimdi geldik Cumhuriyet. Bu Cumhuriyet'in ilanı herkes biliyor arkadaşlar zaten kaç tarihinde olduğunu, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde. Şimdi e, yaptığımız genelgelerde, işte kongrelerde sürekli milli egemenlik kavramından e, bahsettik. Yani mesela örnek vermek gerekirse özellikle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, anayasamın, anayasamızda bile hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesi yer aldı. İşte milli irade kavramlarına yer verildi genelgelerde. Bu demek oluyor ki ilk günden itibaren zaten e, cumhuriyet, yani yönetim şeklinin değişeceğini zaten e, bize ne yapıyorlar? Sinyallerini veriyorlar. İşte bundan dolayı yavaş yavaş da saltanat kaldırılıyor. İşte ondan sonra saltanat kaldırılınca işte hükümet içerisinde bazı tartışmalar tartışmalara neden oluyor. İşte bunları değiştirebilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Cumhuriyet'in ilanını ne yapacak? Kabul edecek, onaylayacak. Şimdi neden böyle bir şey oldu ya da sonundaki gelişmeler neler, onlara bakalım. Özellikle rejim tartışması diye bir şey var arkadaşlar. Yani rejim demek ne demekti? Yönetim sistemi demekti, yönetim şekli demekti. Şimdi Osmanlı Devleti hukuken artık bitti. Saltanat yok. Doğal olarak artık bir padişahlık makamı yok. Ama devletin rejiminin ne olduğu belli değil. Yani biz neyle yönetiliyoruz diye baktığımızda cevap veremiyoruz. Bu da rejim tartışmalarına neden oldu. Rejim tartışmaları olunca da bir şeye karar vermek amacıyla bir rejimi seçmek amacıyla ne yapılıyor arkadaşlar? Cumhuriyet kabul ediliyor. Bir de e, birinci T B M M açıldığında hangi sistemle işliyordu? Meclis hükümeti sistemiyle işliyordu. İşte burada arkadaşlar bu biraz işlevliğini ne yapacak? Yitirecek. İşlevliğini yitirince, yitirince de doğal olarak e, devlet içerisinde, hükümet içerisindeki bazı problemlere neden olacak. E, ve hükümet kurulamayacak mesela özellikle. E, hükümet kurulamayınca e, bir hükümet bunalımı yaşanacak. Şöyle dikkat etmeniz açısından yazalım. Yani hükümet kurulamıyor, devletin rejimi belli değil, böyle tartışmalar var. İşte böyle bir ortamda ne ilan edilecek? Cumhuriyet ilan edilmiş olacak. Şimdi Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle rejim tartışmaları ne yapılmış oluyor? Sona ermiş oluyor. Bir kere bunu bileceğiz. Artık arkadaşlar meclis hükümet sistemi ne çarpı koyabiliriz. Onun yerine ne sistemi geliyor? Kabine sistemi geliyor. Ne demek kabine sistemi? Şimdi önce meclis, meclis hükümeti sistemini hatırlatayım. Meclis hükümeti sisteminde ne vardı? Meclisin başkanı aynı zamanda devletin de başkanıydı. Kabine sisteminde ise arkadaşlar bir bakan var. Yani e, bir diyelim ki işte Cumhurbaşkanı ya da başbakan var. O kendi kabinesini, yani kendi bakanlarını ne yapıyor? Belirliyor. Böylelikle hükümet kurma ya da işte hükümetin daha rahat ve daha düzenli bir şekilde işleyişi sağlanmış oluyor. Ee, ve bundan sonra arkadaşlar e, ilk T B M M'de ne vardı? Güçler Birliği vardı. Yani yasama, yürütme, yargı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmişti. Şimdi bu terk ediliyor. Yasama, yürütme, yargı birbirinden ne yapılıyor? Ayrılıyor. Yani ne ayrılığı diyebiliriz buna? Kuvvetler ayrılığı diyebiliriz buna. Kuvvetler ayrılığı yaşanmış oluyor. E doğal olarak şimdi baktığımızda e, devlet başkanlığı sorunu da çözülmüş oldu. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk oldu. Başbakanlığa İsmet Bey getirildi. Meclis Bakanlığı'na da Fethi Bey getirilmiş oldu. Eskiden neydi arkadaşlar? Meclisin başkanı aynı zamanda e, devletin başkanı olarak kabul ediliyordu meclis hükümeti sisteminde. Ama kabine sistemiyle beraber bu ne yapıldı? Terk edildi. Şimdi burada bir soru var. Ee, önemli. Bakalım. Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle T B M M'nin açılmasından itibaren yürürlükte olan meclis başkanının aynı zamanda hükümetin başkanı olarak görev yapması uygulamasına son verilmiştir. O zaman hangi sisteme son verildi diye soruyor. Doğal olarak arkadaşlar meclis sistemine, parlamenter sistemine, meclis hükümeti sistemine, çoğulcu yönetim anlayışına ve ulus egemenliğine diyor. Şuna son verildi diyemem. Çoğulcu yönetim anlayışına da son verilmemiştir. Meclis sistemi demek yani hani meclisin olduğu sistem demek. Zaten meclis var. Parlamenter sistem de aynı mantığa geliyor ama yukarıda bahsedilen e, sistemin adı nedir? Meclis hükümeti sistemidir. O zaman hangisine son verilmiş? Buna son verilmiş. Peki neye geçildi arkadaşlar?
Kabine sistemine geçildi. Sorularda bunu bilmeniz lazım. Özellikle Cumhuriyet'in ilanı hani kolay bir ünite, kolay bir başlık yaparız diye düşünülüyor ama bunlara dikkat etmeniz lazım. İşte rejim sorunudur, devlet başkanlığı sorunudur, hükümet kurulamamasıdır. Bunların hepsi Cumhuriyet'in ilan edilmesine bir neden olarak kabul edebiliriz. E, Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle beraber demokratik anlayış ne oluyor arkadaşlar? Yerleşmiş oluyor. Geldik halifeliğin kaldırılmasına. Kaç tarihinde arkadaşlar? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Bakın üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. üç Mart yasaları diye genel bir yasamız var. Yasalar bütünlüğü var. Ee, onların özellikle onların zamanında olan inkılaplardan bir tanesidir. Halifelik, halifeliği biliyorsunuz ilk, ilk dönemde işlemiştik. İşte, e, İslam tarihini işlemiştik. Halifeye ne demiştik? Hazreti Muhammed'den sonra İslam devletinin başına gelen kişilere biz ne diyorduk? Halife diyorduk. Hem dini hem de siyasi nesi vardı arkadaşlar? Yetkisi vardı değil mi halifelerin? Hem siyasi hem de dini yetkileri mevcuttu. Doğal olarak bu laikliğe biraz ters bir durum. Çünkü laiklikte ne vardı? İşledik bir önceki ünitemizde. Laiklikte diyordu ki arkadaşlar bize din ve devlet işlerini birbirinden ne yapacaksınız? Ayıracaksınız. E doğal olarak biz laikliği yerleştirebilmemiz için, daha demokratik olabilmemiz için halifeliği ne yapmamız gerekiyor? Kaldırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Saltanatı kaldırdıktan sonra Cumhuriyeti de kaldırdık. Artık halifelik bir sembol gibi e, oluyor. Yani artık işlerliğini ne yapıyor? Yavaş yavaş kaybediyor. İşlerliğini kaybediyor ama arkadaşlar şöyle de bir durum söz konusu. Ee, özellikle mesela hani bazen ım, siyasi yetkilerini kullanmaya başlıyorlar. Yani yetkilerini aşarak devlet başkanı gibi davrandıkları görülmüş. İşte mesela bazı devletlerle mektuplaşmalar oluyor, bazı devletlerle işte görüşmeler oluyor, siyasi görüşmeler oluyor. İşte bu duruma e, Mustafa Kemal Atatürk ne yapmak istiyor? Son vermek istiyor. Yani devlet içerisinde devlet ya da devlet içerisinde hani e, bizim bir başkanımız belli, Cumhuriyeti ilan ettik. Cumhurbaşkanımız belli ama devlet içerisinde devlet olmaz mantığından dolayı ne yapılıyor arkadaşlar? E, bunun da kaldırılmasına karar veriliyor. Bir de çift başlılık oluyor. Yani bu bir çift başlılık demek. Çünkü devletin tam olarak kim tarafından yönetildiğini söyleyemiyorsunuz. Birden fazla kişi sanki yönetiyormuş gibi oluyor. Bu da e, hem cumhuriyete ters hem de laik anlayışa aykırı bir durum olduğu için hem de demokrasiye aykırı bir durum olduğu için ne yapılıyor arkadaşlar? Kaldırılmak isteniyor. Bir de şöyle düşüneceğiz. Saltanat kaldırıldıktan sonra aslında halifeliği kaldırmadık hemen. Neden? Çünkü hala saltanat taraftarı olan insanlar var. Onların tepkisini çekmemek için böyle bir şey yapıldı. E şimdi doğal olarak saltanat taraftarları da halifelik makamını kullanmaya başladılar. Durum böyle olunca daha düzenli bir e, yönetim şeklini belirlemek üzere de halifeliği ne yapacağız arkadaşlar? Kaldıracağız.
Zaten son halifeyi burada görüyorsunuz. Bunu da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçmişti özellikle. Daha sonrasında da o devlet gibi davrandığı için de halifeliği kaldırılmaya karar verildi. Şimdi halifelik kaldırıldıktan sonra ne oldu? Laik sürece daha hızlı bir şekilde geçiş sağlandı. Çünkü din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Yani şöyle yapmamız lazım. Ee, ya dini bir kişi, yani dini ayıracağız, farklı bir merci kullanacak ya da onu yönetecek siyaseti ayıracaksınız, onu farklı bir merci yönetecek, bu şekilde olması gerekiyor laiklik için. Sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki halife yanlısı muhalefetin etkisi azaltılmıştır diyor. Yani demek ki hala halife yanlısı muhalefet yapan insanlar var. Yani zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde birden fazla seslilik de söz konusu. Bunların da etkisi azaltılmış oluyor. Ve milli egemenlik kavramı güç kazanmış oluyor. Şu milli egemenlik önemli. Özellikle milli egemenlik neydi? Demokrasiyle ilgiliydi, siyasetle ilgiliydi, cumhuriyetle ilgiliydi arkadaşlar hatırlarsanız. O yüzden baktığımızda milli egemenlik deyince aklımıza bunlar gelecek. Ama milli bağımsızlık denildiğinde aklımıza ne gelecekti? Başka devletlerle ilişkilerimiz veya başka devlete bağlı olmamamız gelecekti. Bunu da yine bilelim. Şimdi burada anayasa hareketleri var. İlk anayasayı e, birinci İnönü Savaşı'ndan sonra işlemiştik. Ne demiştik? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası veya Teşkilat-ı Esasiye demiştik. Şimdi Teşkilat-ı Esasiye olağanüstü bir dönemde toparlandığı için, yapıldığı için diyelim, olağanüstü şartlar olduğu için çok böyle ayrıntı içermiyor arkadaşlar ve savaş yıllarında e, ihtiyaçları karşılayamıyor. Bundan dolayı yeni bir yasaya ihtiyaç oluyor. Çünkü zaten Cumhuriyet de ilan edildi bin dokuz yüz yirmi üçte. Bazı şeylerin değişmesi gerekiyor anayasada. İşte bundan dolayı yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte hangi anayasamız ilan ediliyor? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ilan edilmiş oluyor. Şimdi baktığımızda zaten egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Bu ilkinde de vardı, bir sıkıntı yok ama şunu dikkat, şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi Cumhuriyet ilan edildiği için ne eklenmiş oluyor arkadaşlar doğal olarak? Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyet olduğu, yani Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyettir mantığı cümlesi buraya ne yapılıyor? Ekleniyor arkadaşlar. Hani yani şöyle diyeceğiz. Ee, Cumhuriyet ilan edildi. Bu artık bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na da ne yapmış oldu? Girmiş oldu. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin dininin İslam, başkentinin Ankara, resmi dilinin de Türkçe olduğu kabul ediliyor. Demek ki dininin İslam olduğunu söylemesi bize ne nasıl olmadığını gösterir, laik olmadığını gösterir. Onu da söyleyelim. Sonra yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, yürütme Cumhurbaşkanı ve hükümete, yargı ise bağımsız mahkemelere bırakıldı. O zaman ne ayrılığı kabul edilmiş oldu arkadaşlar? Güçler ayrılığı. İlkinde bu var mıydı? İlkinde bu yoktu. Güçler birliği vardı. İkincisi, yani bunda ne oluyor? Artık güçler ayrılığı oluyor. Diğerinde birlik vardı. Bilelim. Özellikle arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda vatandaşların hak ve özgürlükleri düzenlenmiştir diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli ve işleyiş biçimi ne yapılmıştır? E, açıklığa kavuşulmuştur deniliyor. Şimdi bu anayasa biraz daha baktığımızda biraz daha demokratik olduğunu Söyleyebiliriz. Çünkü daha Cumhuriyeti ilan ettik. İşte Cumhuriyet rejiminin e, anayasaya girdiğini görüyoruz. Biraz daha demokratik çünkü kuvvetler ayrılığı var. Hani yasama, yürütme, yargı e, farklı erkler, yani farklı güçler arasında paylaştırılmış. Bunu bir, bu anayasa biraz daha demokratik diyebiliriz bir öncekine göre. Ama bir önceki de olağanüstü bir dönemde kurulmuştu. Bunu yine bilelim. Şimdi burada cep notu var. Biraz ondan bahsedelim. Şimdi kaç tarihine kadar yürürlükte olacak bu? bin dokuz yüz altmışa kadar yürürlükte olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz biz anayasalarımızı sayalım. İşte bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki anayasaları olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti sırasıyla bunları kullanıyor. Ve tabii ki bunların içerisinde neler yer alıyor? Değişiklikler yer alıyor. Yer yer referandum ki, e, geçmiş tarihte yaşandı. İşte değişiklikler yapılabiliyor. Bir maddesinde, iki maddesinde işte değişiklikler yapılabiliyor. Bu da halk oyuna sunulabiliyor kimi zaman. Bunu da gör-, gördüğümüzü bilelim. Şimdi altmış darbesine kadar bu kalacak. Ee, altmış darbesine kadar tabii ki değişiklikler yapılacak. Mesela devletin dini İslam'dır ibaresi anayasadan ne yapılmış arkadaşlar? Çıkartılmış. Ee, burada devletin dini İslam'dır ibaresi çıkartılınca nasıl hale geldi anayasa? Laik hale gelmiş oldu. Kadınlara seçme seçilme hakkı verilmiştir diyor. Atatürk ilkeleri anayasaya girmiştir diyor arkadaşlar. Demek ki şöyle diyeceğiz. E, anayasada da bazı anayasalar, hani bazı zamanlarda, tarihlerde ne yapılıyor? Değişiklikler yaşanıyor. Yani giren maddeler oluyor, çıkan maddeler veya değişen maddeler olabiliyor. Bu da sürecin bir parçası diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bir soru var. Bakalım bu soruya. Şimdi burada diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mustafa Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün orduyu siyasi alanın dışında tutma düşüncesiyle atılan adımlar arasında yer alır diyor. Şimdi burada bir bilgi e, bilmemiz lazım. Burada üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yasaları diye bir e, şeyimiz var, bizim kavramımız var. Ona bakarsak arkadaşlar mesela halifeliğin kaldırılması, e, şeriye ve evkaf vekaletlerinin kaldırılması, mesela bunlardan bir tanesi. Ee, daha sonrasında işte e, Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılması, işte bir de Tevhid-i Tedrisat Kanunu var. Biz bunlara toplamda ne Mart yasaları diyoruz? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yasaları diyoruz. Burada Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılınca ikiye bölünme söz konusu oldu. Bir Vakıflar Genel Müdürlüğü, Vakıflar Müdürlüğü, bir de Diyanet İşleri Başkanlığı oluştu. Yani biraz e, laiklik adına hizmet edilmiş oldu. Bu da arkadaşlar Erkan-ı Harbiye ise hani bunun kaldırılmasıyla beraber ise orduyla siyaset birbirinden ne yaptı? Kaldırıldı. Ordu ve siyaset birbiriyle ayrıldı.
Bazen sorularda gelebiliyor üç Mart yasaları diye. Onun hani neler olduğunu bilmemiz açısından önemli bu. Ee, burada da bize diyor ki orduyu siyasetin alan, siyasi alanın dışında tutma düşüncesiyle atılan bir adımdır. Hangisi diyor. Burada da ne diyeceğiz arkadaşlar? Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması diyeceğiz cevabımıza. Yani üç Mart yasalarını bilelim. Bir de hangisi ne için yapılmış onu da bilelim. Önemli. Özellikle Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması bize neyi gösteriyor? Ordu ile siyasetin birbirinden ayrılmak istendiğini gösteriyor. Onun yerine e, Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor diyebiliriz. Yani şey gibi, Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması gibi onun yerine kurulan bir e, kurum var. Erkan Harbiye'nin yerine de kurulan bir kurum söz konusu olacak arkadaşlar.